Erkilet Kütüphanesi açılışına katılan Başkan Büyükkılıç, gençler sıkı durun diyerek birçok müjdede bulundu. Büyükkılıç, öğrencilere kırtasiye ile ulaşımda destek ve indirimde bulunulacağını söyledi. Erkilet'te açılan dokuzuncu kütüphane tanıtımına katılan Başkan Büyükkılıç, eğitimin önemini vurguladı. Gençlerin sevdiğini, gençlerin eğitimli ve donanımlı olması, geleceğimizi aydınlatması için ne gerekiyorsa yaptıklarını söyleyen Başkan Büyükkılıç şöyle konuştu.
Biz gençlerimizi seviyoruz. Gençlerimizin eğitimli, donanımlı olması ve geleceğimizi aydınlatması için ne gerekiyorsa yapıyoruz. Gençler sıkı durun, sizlere müjdelerimiz var. Şu anda diyoruz ki bu şehrimizde okuyan yüksek öğrenim öğrencileri kardeşlerimizin su paralarının yüzde ellisi Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nden diyoruz. Gençler sıkı durun. Değerli rektörümüz de burada. Diyoruz ki on bin öğrenciye Kayseri'mizde okuyan eğitim yardımı diyoruz. Gençler, gençler sıkı durun. Sosyal tesislerimizden yararlanma itibariyle yüzde yirmi beş sizlere indirim diyoruz. Gençler sıkı durun. Diyoruz ki sportif tesislerimizden yararlanacak gençlerimize yüzde yirmi beş indirim diyoruz. Gençler sıkı durun. Sizlerin dostu olarak, eğitimin ve eğitimcinin dostu bir şehir olarak ulaşımda abonman biletini yüz elli beş T L'den yüz T L'ye indiriyoruz. Ayrıca, ayrıca ihtiyacı olan gençlerimiz var ise müracaat etsinler. Onlara da yükleme yapmak suretiyle eğitimde destek gibi ulaşımda destek imkanlarını da sunacağımızı buradan paylaşmak istiyoruz. Biz gençler için varız. Biz gençlik için varız. Biz onları olmazsa olmazımız olarak görüyoruz. İnşallah onlara layık olma yönünde gayret gösteriyoruz. Tabii ki gençlerimize sunacağımız fırsatlar bununla bitmedi. İnşallah her alanda projeye açık olacağımızı gerek sivil toplum teşkilatlarımızla, gerek milli eğitimimize, gerekse yerel yönetimlerimizle bize getirecek her projeye destek vereceğimizi buradan paylaşmak istiyoruz. Sevgili gençlerimizin alnından öpüyorum. Onların ihtiyaçlarını çok çok önemsediğimizi bir kez daha buradan paylaşmak istiyorum. İnşallah bu kütüphaneler zaten doluyor taşıyor, ihtiyaçların olduğunu da biliyoruz. Demek ki burada bir hizmet var. Eğitim dönemi başlıyor. Kırtasiye yardımı müjdesini de buradan bir talimat olarak birimlerimize veriyorum. Bu konuda ne gerekiyorsa onu da yapmamız gerektiğini paylaşmak istiyorum. Çünkü biz biriz, beraberiz, hep beraber Türkiye'yiz. Daha da yetmedi, daha da yetmedi. Saymakla elhamdülillah bitmiyor. Şimdi sıkı durun. Bu defa Gençlerimize, ihtiyaç sahibi olan ailelerimize elbette ki en önemlisi süt yardımı yapacağımızı da buradan paylaşmak istiyorum. Gıda yardımı, süt yardımı. İhtiyacı olan ne var ise değerli muhtarlarımız, buradan sizlere sesleniyoruz. Değerli mahalle temsilcilerimiz, kardeşlerimiz, bu mahallelerin önderi olan büyüklerimiz, bizlere iletin, ihmalimiz varsa telafi ederiz. Yeter ki siz bizleri haberdar edin.